Trabzonspor'un sezon başında Fransa 2. Ligi takımlarından Bastia'dan sadece 5,5 milyon euro bedelle kadrosuna kattığı Christ Oulai, Avrupa devlerinden sonra Galatasaray'ın da iştahını kabarttı. 19 yaşındaki orta saha oyuncusu için Bordo Mavili yönetim Türk futbol tarihine geçecek bir rekor hedefleyerek 50 milyon euro bonservis bedeli belirledi. Sosyal medyada konuşulan en çarpıcı iddia ise Galatasaray'ın devreye girmesi. Sarı Kırmızılıların, Oulai için 30 milyon euro civarında bir teklif yaptığı, Trabzonspor'un ise bu rakamı az bulduğu iddia ediliyor. Oulai'nin, Galatasaray'dan gelen bu astronomik teklifin değerlendirilmesi ve transferine izin verilmesi için Trabzonspor yönetimine baskı yaptığı söyleniyor. HT Spor'da, Galatasaray, Christ Oulai için Trabzonspor'a 20 milyon euro artı Ahmet Kutucu'yu teklif etti. Trabzonspor, teklifi reddetti şeklinde bir haber girdi. Başkan Ertuğrul Doğan Kaptan Uğurcan Çakır'ı Galatasaray'a sattığı için eleştirilerin odağındaydı. Oulai gibi bir yıldız adayının da şampiyonluktaki rakip Galatasaray'a satılması Doğan'ın başkanlık koltuğunu sallayacağı ise Trabzonspor camiasında konuşulan konu. Bu arada Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan genç oyuncuyla ilgili çıkan transfer iddialarına, Christ Oulai için teklifler var ama bizi tatmin eden teklif gelmedi şeklinde cevap verdi. Başkan Doğan, Felipe Augusto için beklentilerinin 15 milyon euro üstü olduğunu açıkladı. Ayrıca Brezilyalı oyuncunun tercihinin önemli olduğunun altını çizdi.